Cenk Şahin. Berkay'ın müdahalesi, hala ayakta Cenk Şahin. Cenk Şahin gönderdiği yerde Eren Tunalı yetişebilecek mi Eren Tunalı? Eren Tunalı ortasını yaptı. Mustafa Genç arkada topu ve gol! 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 Berat Altındiş! Berat Altındiş! Çok iyi bir pozisyon yakaladık. Eren Tunalı ortasında Mustafa Genç dokundu. Berat'ın önünde kaldı top. Sol ayağıyla vuruşu ve top ağlarda. Berat Altındiş'le 1-0 öne geçiyoruz 12. dakikada. Bir kez daha izliyoruz. Eren Tunalı'nın ortası. Bakın Berat Altındiş sol ayak boş kaleye topu ağlara gönderiyor. Erken gelen bir gol hocam. Berat Altındiş'te erken bulduğumuz bir gol. Yeniden başladı oyun. Ertuğrul Kurtuluş'tan Furkan. Furkan Emre Ünver gönderdiği yerde Berat Altındiş onun önünde kaldı. Berat Altındiş. Berat Altındiş! Top ağlarda gol! Berat Altındiş! Berat Altındiş! 2-0 oldu. Berat Altındiş'in gecesi bugün. Bu gece Berat Altındiş'in gecesi. 2-0 öne geçiyoruz. Tüm takım kulübeye koştu. Bütün oyuncularımız kulübeye koştu. Tahsin Hoca'ya koştu. Oyuncularımıza koştu. Bakın Berat Altındiş önünde kaldı. Sağ ayağıyla topu ağlara gönderdi Berat Altındiş. Savunmada büyük hata. Berat Altındiş önünde kaldı. Topu ağlarla buluşturdu. 2-0. Hat-trick bekleniyor Berat Altındiş'ten. Barış. Önünde kaldı Enver Cenk Şahin'in. Enver Cenk Şahin karşı karşıya. Cenk Şahin! Top ağlarda gol! Gol! Enver Cenk Şahin 3 oldu. 3-0. Enver Cenk Şahin. Top onun önünde kaldı. Karşı karşıya kaldı kaleciyle. Sol ayağıyla plasesi skoru 3'e çıkarttı. Farkı 3'e çıkarttı. 3-0'ı bulduk Enver Cenk Şahin'le. Bakın Enver Cenk Şahin çok rahat, çok profesyonel. 3-0.
Salih'ciğim, rakip oyuncu bu kaos ortamını olumlu çevirdiler.
Bu arada Enver Cenk Şahin onun önünde kaldı top. Enver Cenk Şahin. Enver Cenk Şahin vuruşu ve gol!
Harika bir gol, harika.
Gol! Enver Cenk Şahin! Yine yaptı. Yine yaptı. Yine yaptı. Enver Cenk Şahin. 4-0.
Ya Salih'cim daha önce tecrübeliler sahne almıyor demiştik. Sahne almıyorlardı ama şimdi bakıyorum bu maçta Enver Cenk gerçekten iki tane harika gol. Ayakta alkışlanacak. Skor 4-0. Tarihi 2. Lig'deki bu sezonu ilk defa 4 gol attı. Çok güzel.
Evet, Enver Cenk Şahin'in 64. dakikada bulduğu golle skoru 4-0 yapıyoruz. Doyamadı. 5-0.
Salih, Enver Cenk Şahin.
Enver Cenk Şahin en iyi yaptığı işler bunlar. Savunmanın arkasına kendini unutturdu. Hızı, vuruşu, klası. Bakınız. Enver Cenk Şahin 3 gol attı. Üçü de birbirinden güzel.
Bartu'nun da ağzına sağlık. Bartu da güzel anons etti. Anonsun da bitmesini bekledim, gol anonsunun. Mustafa'nın pası da inanılmazdı yalnız Salih. Yani evet, fazla da övmek istemiyorum Mustafa'yı.
Enfes.
Nazar değmesinden korkuyorum. Bütün oyuncu değiştirme hakkımızı kullandık mı?
Eren Tunalı ortası. Savunma Bilal Güney. Düzeltiyorum. Emre Tepegöz onun ortasında Mustafa Genç! Mustafa Genç! Yine attı! Yine attı Mustafa Genç! Mustafa Genç! Geçen hafta attı. Bu hafta yine attı. 6-0.
77 numara. Genç. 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 Bursaspor'umuzun golü. 77 numara. Mustafa Genç.
Yine Enver Cenk Şahin'le başlayan atak. Çok güzel yere orta. Emre Tepegöz'den Mustafa Genç sol ayağıyla. Nefis bir gol daha. 6-0.